Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sinsi Golem oynayacağım. <laughs> Abi bir el girdim kaybettim. Abi bu arada dünkü video hakkında konuşmak istiyorum bir. Dün değil ondan öncesi gün Instagram'a ve TikTok'a kısa bir video atmıştım. YouTube'a da attım. Bir bilgisayardan Clash Royale oynamıştım ve çok uykuluydum. O yüzden de hani şey çıkmışım böyle. Bir de ekrana baktığım için böyle çok bayık çıkmışım. Benim de mallığım var. Hani insanlar yoruma abi işte tiner falan mı var, çektin mi falan gibi şeyler yazmış. Bu arada uyuşturucu, alkol öyle şeylere sakın karışmayın. Hani hayatınız biter. Asla öyle şeylere girişmeyin abi. Kamu spotudur. Neyse işte abi. Öyle kötü yorumlar gelmişti. Ben de hani sinirlendim. Karşılık olarak bir video yapmıştım. Hani demeyin abi öyle şeyler diye. Yani videoyu yaptıktan sonra rahatlamıştım bu arada, hani öfkemi attıktan sonra, ama sabah yüklerken tekrardan bir doldum duygusal olarak. Hani bir arkadaş da demiş ya abi kamera karşısında baskı mı hissediyorsun, yani kamerasız videoda atabilirsin istiyorsan demiş. Teşekkür ederim bu arada beni düşündüğün için. Ama hani hayır öyle bir durum yok. Hani aylardır video yapıyorum zaten. Alıştım abi kamera karşısında olmaya. Sadece yani çok sonuçta annem babam görse ne der beyler, anladınız mı? Böyle yorumlar hani ağır. O yüzden de çok sinirlenmiştim. Dün de çok doluydum o yüzden. Bunu bahsetmek istedim abi. Yani <laughs> YouTube chat'i zaten çok destek veriyorsunuz bana. 500 aboneye de çok yaklaştık. Yani koşturuyoruz o yolda. Teşekkür ederim hepinize bu yüzden. Öyle abi içimi dökmek istedim. Hani <laughs> en iyi chat sizsiniz zaten. Onu söyleyebilirim. Bu arada <laughs> bu videonun makarasını da o zaman yapalım mı ilk maçtan? <laughs> Bu videonun makarası bu abi. Olay bu yani, makara. Allah şeyi kaçırdım lan, bütün şeyleri kaçırdım bu arada. Dur onları öldürmem lazım acilinden, yoksa yok edecek onu. Burayı nasıl savunuruz ya chatim? Şöyle şöyle yaptım. O olmadı. O buz büyücüsü olmadı. Önce şeye atlar diye düşündüm de. Aşağıdaki cenaze olan topu atlar diye düşündüm. Ama top önceden öldü. Sıkıntı. Tamam tamam güzel savunduk. Bir şekilde savunduk. <laughs> O zaman bir kere daha yapayım mı? <laughs> Abi çok komik ya bu. Hani aşırı iyi. Şöyle de alev topu gelir.
İyi maçtı ya. Güzel maçtı ilk maçtan. Storm'u yendik abi. Kutumuzu da açalım. O 3 yıldız oldu. Eyvallah. Bu arada bu desteği deneyebilirsiniz. Çok eğlenceli bence. Hani makara kokara ama dur lan ne oluyor? Daha yeni başladık. <laughs> Sakin ol. Lütfen. Tamam. Binici atmayacağım ya. Bunlar bir saldırsın bakayım adam nasıl tepki verecek. Onu ölçelim bir. Tamam güzel. Adam garip bir fıçı destesi oynuyor galiba. Biniciyi bastım. Aha. Mega şövalyesi varmış bunun da. <laughs> Mega şövalye de herkes de yani oynuyor. Alev topu geldi. Tamam, okey okey. Hiç sıkıntımız yok şu an. Hatta bunu bir canlı olmasına rağmen destekleyeceğim. Aynen öyle, deşini de boşa harcadı. Hatta şöyle hem domuz biniciyle atağa kalkalım hem de <laughs> Allah'ım <laughs> iskelet ordusu da var. Tomruğu çıkartınca da hemen bastı bizi abi. Çarpması da varmış. Okey abi. Şimdi tekrardan arkadan atak kuracağım. Hatta oğlum golem mi bassam lan? Bastım ya. Tank eritecek hiçbir kartı yok gibi. Bence güzel olacak. <laughs> Şöyle deşi kuleye atmasın da tamam. Şeyin yeteneğini de harcamayalım boşa. Yakından attım. Hatta bir de arkasına binici bastık bence. Tamam. Şöyle tomrukla iskelet ordusunu temizleyelim. Binici hala çok sağlam ve golem de daha ikiye ayrılmadı. <laughs> Yakaladık abi, yakaladık. Bir tane daha köprüden basayım mı lan? Ya dur abartmayalım, arkadan basayım. Bir tane daha böyle atakla bitireceğim. Abi <laughs> çok makara desteği ya. Mega Knight. Şöyle yaptık. Tamam.
Tam iyiyiz ya. Arkasına yine şey basacağım. Bir de alev topunu yeni çıkardı. Şey basalım. Silahşör. Abi o silahşör ölecek galiba. Aynen. Ama hiç sıkıntı yok. Zaten oyunu <laughs> kazandık. Bir el daha atayım. Sonra kaçarım ben. Şöyle kutuyu da açayım. Oo, 4 yıldız. Çok iyi. Verdiği ödül iyi değil ama 4 yıldız bizi mutlu etti. Şöyle birinciyle başlarız abi. Birinciyle başlarız. Trainer Mike. Tam Tesla'sı varmış, onu öğrendik. Yine böyle tankları çok eritemeyen bir desteyse arkadan golemle çıkmayı deneyebilirim bu arada. Güzel oluyor yani. <laughs> Az önceki el gördüğümüz gibi. Belki savunamaz. Bazen böyle test etmek gerekiyor rakibi ya. Hani mesela atıyorum, hani savunabiliyor mu tankları? Atıyorsun arkadan. Savunamıyorsa aynı şeyi tekrarlarsın, anladın mı? Ama bu troll bir deste olduğu için tabii bu bir istisna tabii ki de. Yani hani hem 2-6 hem golem oynuyormuşum gibi bir şey, anladınız mı? Aha, XY'yi oynuyormuş. Lan bilseydim yakından atardım şeyi. Neyse dur. Şöyle slasher'la hallederiz herhalde. Tamam. Topçuyu yakından atsaydık güzel olurdu ya. Birkaç vuruş yiyeceğiz de. Sıkıntı yok ya. Hasarda öndeyiz. Top da boşa gitti biraz orada. Böyle mazlum gibi duruyor. Tamam, bekliyorum şimdi biraz iksirim de olsun. Oğlum aslında ne yapacağız biliyor musunuz mu? Bu XY'yi ya. XY'yi attığında şuradan golem bassam ne yapabilir ki ya da köprüden? Çok güzel fikir. Bunu yapacağım abi. Sonra da şeyle snipe'larız. Şimdilik bastım ya biniciyi. Şey tanklayacağı için buz golemi. Belki bir iki vuruş çıkartırız. Hadi binici. Yok. Ama hiç sorun değil. En azından buz büyücüsü öldü. Şimdi ben golemi basıyorum ortadan. Topçumun da yeteneği var. Hani atarsa dur şöyle şöyle yapalım onu da. Tamam, çok güzel. Şeyleri temizledi. İskeletleri. Bunu savunacak, bunu savunacak. Ama benim sıkıntım yok bunu savunmasıyla ilgili. Aa, roket geldi. Sadece şeyi vurdu bu arada. Aa, evrimli Valkür'e yakalandık. Kötü olacak bu. Vurmaz. Vurur mu? Cık, vurmaz. Aa, yıkılma. Hayır, hayır. Hayır. Yapma be.
Tam zamanında yıkıldın be topçu. Hani az daha dayansan var ya. Tamam ya, ben yine golemle oynarız ortadan. Şöyle kartları şey yapalım da. Tamam, şimdi gelecek muhtemelen. Aa, savunma büyü döndürecek değil mi? Hayda, sıkıntı. Çetim. Oo. Aa, tutturamadı her şeyi. Bu arada yakalandı bu arada. Bir tane daha golem gelir mi? Dolsun, hemen atacağım. Onu da koruyabilirsek çok güzel olur diyeceğim de. Hadi lan yaşa lan. Şöyle iskelet miskelet belki. Aa, tamam vurduk. Ya, çoğunu vurduk. Tamam hadi lan binici. Lütfen. Lütfen vur vur vur. Hayır ya. Tamam, bir tane daha golem. 40 saniye var. Daha vakit var. Yani olması lazım lütfen. <laughs> Aa, oyun bitti ama. Değil mi? Bitti mi? Tüh ya. Neyse abi, bugünlük de bu kadar olsun. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.